Lehazinu. Elbette cennette öyle bir üzüntü başlar ki leferihu. Cehennemde bayram olur. Sonsuz azap. Ya bunlar adamı kafir etmezsen diyorsun. Diyorum ama sonun nefesi kurtaramazsan ne olacak? Allah'a gazap ettirirsen, bu haramların yüzünden sana imansız öldürürse, o zaman sana da ebedi cehennem var. Ebedi olmadığını düşün. 7000 sene yanmayı nasıl göze alıyorsun? 7 saniye ateşe girebilir misin? Yapma bunu. Müslümansan yapılacak iş değil ya. Ölüm alaca bir koç şeklinde getirilecek. Cennetle cehennem arasında kesilecek. O zamana kadar cehennemdekiler bir ümitle yaşayacaklar. O ümit ne biliyor musun? Ölürüz de kurtuluruz. Ey cennetlikler! Artık orada ebedisiniz. Daha ölüm yok. Ey cehennemdekiler! Siz de ebedisiniz, artık ölüm yok. Cennet ehli için çok iyi bir şey de cehennem ehli için çok kötü bir şey. Cennet ehline deseler ki dünyadaki kum tanesin adedince birer sene cennette kalacaksınız. Lehazinu. Elbette cennette öyle bir üzüntü başlar ki cehennem ehline dense ki ey cehennem ehli, dünyadaki kum tanesi kadar sene yanacaksınız. Ama ne yaparlar biliyor musun? Leferihu. Cehennemde bayram olur. Niye bayram olur? Sonu var. Lakin iki taraf içinde ebediyet tayin edildi. Kardeş, 5-10 senelik, o da belli değil kaç nefes kaldı. Keyif için, zevk için orucu yeme, namazı kaçırma, faiz yeme, zıkkım yeme, içki içme, haramlardan uzak dur.